Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size ormanda yine oynayacağım. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Yani rakipte Angela var, Layla var. Yakalarsam çok rahat keserim. Amacım o zaten ama sen artık bir koridoruna dönsen, bir oyuna katılsan kanka. Layla'yı yakaladığım zaman zaten Layla'nın Yin'den kaçma gibi bir şansı yok. Onu net bir şekilde. Güzel deneme, güzel deneme. Evet. Çu buraya gelirsen ölür o. Hadi Çu. Abicim. Base atacağız artık. Yapacak bir şey yok. İyi darladılar, iyi darladılar. Buradan direkt maviye gideceğiz. Mecbur. Edit de ne oldu şimdi? Ne oldu, ne oldu? Bana orman aldırmadınız, tamam. Eyvallah.
Ne boyun eğerim.
Sonra? Yani bana aldırmadınız burayı diyelim. Bunlar kendin de öldü. Asu'yu da öldü. Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor, ne yapıyor? Ben anlamadım.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
3 tane kill verdiniz bana orman aldırmıyor. Böyle orman mı basılır? Vallahi garip. Ama ben 4 olamayacağım. Öyle bir sıkıntı var. Şunu almam lazım.
Yumruklarımızla konuşalım.
Kanka bunu sakın alma. Bunu almazsan olmaz. Ah alev atışına ah. O alev atışını olmasa. Şunu çalacağız mecbur. Mecbur buradan bunu çalacağız. Ölmeyin, ölmeyin. Güzel.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? 2 saattir beni uğraştırdınız. Beni uğraştırdınız boşuna.
Hesabına yazın lütfen. Ye yumruğumu.
Tamam. Bırakın bırakın oynasın.
Ye yumruğumu.
Git git kanka git. Git git, ben canımı doldururum. Sıkıntı yok. Tekrar ADC'ye döneceğim ormanları alıp.
Yumruklarımızla konuşalım.
Gerçi Edith de ölür mü?
Geri çekil. Anlaşıldı. Geri çekil.
Ulti kullanıma hazır.
Güzel, güzel. Bravo Çu. Bravo.
Ye yumruğumu.
Onu alamayız, onu alamayız. Oynamayın, oynamayın. Oynamayın, onu alamayız.
Bir saniye. Gerçek korkuyu tat.
Ah be, iyi kaçtı, iyi kaçtı, iyi kaçtı. Ne başlamış ki? Hasarım yetmedi. Birazcık şeye ihtiyacım var. Ama buraya çekmeyin adamı. Adamı buraya çekmeyin. Niye adamı buraya çekiyorsunuz? Smite'ım yok. Bu harbi kaşınıyorsunuz siz. Granger.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Ulti hazır değil.
Granger, alo. Alo. Granger. Bak bak hala gelmiş, çıksana.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Yumruğumu. Saldır. Geri çekil. Ulti hazır değil.
Birini yakalarız.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya alanıma hoş geldin.
Tamam, bu gitti. Ama tek başıma bir şey yapamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Tek başıma bir şey yapamam.
Ye yumruğumu.
Garip oynuyorlar, evet. Garip, çok garip oynuyorlar. Yapabileceğim bir şey yok. Granger gelmedi orada. Kanka smite'im yok. Oraya girilmez.
Tamam.
Girilmez, girilmez. Ultim de yok.
Ulti hazır değil.
Güzel. Alev atışına tüküreyim. Var mı? Güzel, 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 güzel. Onlar kaplumbağa alsın, sıkıntı yok. Onlar kaplumbağayı alsın. Önemli değil. Ne veriyor bana? Atlantis ver. Çok can çekiyorlar.
Ayrılmaz ikili.
Şimdi şu Layla'yı tekrar bir düşürmemiz lazım. Layla'ya oynayacağım. Layla da buraya gelmiş. Şöyle bir çalıda bir bekleyelim.
Ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz. Ye yumruğumu.
Alev atışı geldi mi acaba bunun?
Tamam.
Yumruklarımızla konuşalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yapamaz bana, yapamaz. Bana bir şey yapamaz.
Büyüsü beklemedi.
Ama bu yapar. İyi kurtardı, iyi kurtardı. Flörün sağ olsun. Flörün iyi kurtardı. Ama döneceğim şimdi ben oraya. Alırım alırım. Edit medit fark etmez şu an için. Ya sen ne ara girdin oraya? Ne ara girdin oraya? Hiç görmedim ki. Güzel smite'ını attı. Smite'ını attı. Suyuları iyi ama. Bir tek suyuları iyi. Bak takıma bak takıma. Takıma bak. Abi adamı yakalasanıza. Yakalasanıza şunu.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Pekala, bir iş daha halloldu. Arkadaşın katledildi. Tamam. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Alacağım alacağım. Kaplumbağayı alacağım. Şunu bir alayım. Aa, Lord oldu. Dakikaya hiç bakmadık. Abicim az kuleyi vermesenize. Kuleyi vermeyin.
Ne de pes ederim.
Bak kimse yok orada. Oraya saldırın. Şuraya saldır.
Ye yumruğumu.
Güzel. Bravo işte bu ya. Gir orada.
Lord'a saldır.
Atsın Layla orayı. Sıkıntı yok. Layla orayı açabilir. Smite bekletiyorum. Güzel. Tamam. Ben bir Layla'ya gideyim. Siz burayı halledersiniz. Onlar burayı halleder. Ben Layla'ya gidiyorum.
Ye yumruğumu.
Çıkmış.
Kuleniz saldırı altında.
Yetişemedik, yetişemedik. Olsun, olsun. Problem değil. Şimdi avlarım. Şimdi avlarım.
Geri çekil.
Burayı ittirmeyin, evet. Niye orayı ittiriyorsunuz?
Ye yumruğumu. Ulti hazır değil.
Alev atışını ama artık kanka.
Alanıma hoş geldin.
Yani.
Savaşmayı
Layla'yı avladık yine. Sıkıntı yok. En önemli oydu.
Ye yumruğumu.
Suyu gidiyor, suyu. Alo. Siz suyuya gitsenize.
Yumruğumu. Ye yumruğumu.
Adam koridoru itiyor deminden beri.
Yumruğumu. Sağlam dur.
Biri de dönüp bakmıyor.
Yumruklarımızla konuşalım.
Şimdi umutsuzluk alınabilir.
Ye yumruğumu.
Hasarım iyice oturdu.
Ye yumruğumu.
Şuraya bir yere pusu kurmam lazım. Ama görüşümü aldılar.
Mia ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Granger yakalarsın onu. Nereye kaçacaksın? Nereye gideceksin? Nereye? Nereye gideceksin kanka? Nereye gideceksin? Bir kaçarsın, iki kaçarsın. Üçüncü de aldın onu Granger. Güzel.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Lord'u almamız lazım.
Sağlam dur. Alanıma hoş geldin.
Lord'a Lord'a. Bu Layla'nın çıkışı yok burada.
Sağlam dur.
Bak zorluyorsun Granger. Lord'a gel. Granger gir buraya. Tamam, suyu aşağıda, devam. Devam.
Ye yumruğumu. Ye yumruğumu.
Tamam onu sal, onu sal. O yemez, o yemez. En azından benim nezdimde yemez. Arkadaşlar şu Chou'yu bir salın. Tamam adam aldı, oynadı, oynamadı. Sal. Sal, kendi oyunumuza bakalım. Şu Chou'yu bir salın artık.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Lord'u takip et. Ulti kullanıma hazır.
Alanıma hoş geldin. Ye yumruğumu.
Ah be, at ulti at. Güzel, güzel. Abi birinci skill'i ya. Birinci skill'i iyi kurtarıyor. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Hakkını yemem. Hasar nasıl yetmedi onu anlamadım sadece. Hasarım birinci vuruşta, birinci komboda yetmesi lazımdı ama yetmedi. İtemleri ne? Yani hasarı da hasar full. Nasıl yetmedi bilmiyorum. Olsun olsun olur. Chou oynuyor, 7-4-6 oynuyor. Ne istiyorsunuz Chou'dan?
Takımın bir kule
Adam kule oynuyor. Kule o Chou atsın kulesine.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
Herkes oynuyor yani şu an. Şu an takımda bir sıkıntı yok. Kimseyi dallamanın da manası yok. Aha bak çıkardı adam. Layla da oynamıyor bu arada. Layla kötü oynuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir Layla için değmezdi yani. İki kişi verdiniz. Şuraya bir yere pusabilir miyim?
Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Tamam, çaldım. Amacım oydu.
Ye yumruğumu.
Angela'yı veya Layla'yı yakalamam lazım.
Bağlantı kesiliyor.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
O baitliyor büyük ihtimalle.
Alanıma hoş
Tamam.
Süper tanklayış. Süper şifa.
Bir kişi mi çıkardık burada? Chou alır onu. Güzel. O da düştü.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Tamam. Gerek var mı devam? Bitiririz ya. Saldır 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 saldır. Saldır biter.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Ultiyi bile kullanamıyorum ki, yok oldu. Layla nerede? Bekle bir Layla'yı keseyim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Yani iyi oynadık, iyi oynadık. Zevkliydi. Hızlı başladık, hızlı bitti. Ama tam da bana yine göre bir şey vardı, pozisyon vardı. MVP büyük ihtimalle Granger almıştır. Hiç ölmedi. Evet, çok da yakınız. Ulti atamadım. Son bir iki tane ulti atsaydım MVP alırdım ama önemli değil. Önemli değil. Önemli olan kazanmaktı. Rakip de suyu güzeldi ama yapacak bir şey yok. Yani tek başına yetemedi. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.